Arkadaşlar. Bugün çark çevireceğiz ve ne çıkarsa ona V S atacağız. Dur, başladı demişim. Şimdi yazıyor. Çevir. Dur. Çark. Dur arkadaşlar. Bir saniye. Çarkı çevireyim. Dur. Çevireceğiz bakalım hangi karakter çıkarsa arkadaşlar. Onunla V artı S yapacağız. Ben yenemem, onu söyleyeyim. Çünkü Piper'da yenildim. O yüzden yenemeyeceğim. Çevirdim bakayım. Ne çıkacak? Ben de olmaya karakter çıkarsa çok, çok saçma olur lan. Ne geldi, ne gelecek? Ay tayda. Tekrardan çevirdim. İki tane ay oyundan attı. Neyse ya. İlk o zaman Barley geldiğini söyleyeyim. Söyleme ben Barley'in olduğunu. Ya bolluk ve kıtlık güzel ya. Şu botları kapatalım. Şu keltoşları. Hazır dedik. Yenileceğiz direkt. Biliyorum. Benim Akçaş Barley varmış onda. Allah. Oğlum bu can vermiyor bana. Kim aldı beni? Abi o aldı değil mi? O aldı değil mi? Yazayım hemen. Bir art, artı sıfır. Bir, bir, sıfır, sıfır. Çok saçma bir şey yazdım, hiç anla. Hiç cidden hiç anlamadım. Karakter. Oğlum ortaya git. Ay abi ben yanlış yıldız gücünü aldım lan gene. İşte ya ben yanlış yıldız. Direkt direkt direkt. Yazıyorum hemen. Bir sıfır bir. yüz bir oldu. Sonra yüz iki olacak, yüz üç olacak. Öyle. <laughs> Şimdi. Buradan. Bir şey, ben neden hep yıldız gücünü değiştirmeyi unutuyorum? Alayım şunları. Ay kızını alayım derken aldı ya. iki bir oldu şu anda. Hatırladığım kadarıyla öyle. Çeviriyor. Akçaağaç böyle de bir şey yani arkadaşlar. Şey, siz anladınız. O şey bir şey. İşte siz anladınız ya benim dediğimi. Siz, siz benim dilimden anlıyorsunuzdur. Anlamıyor musunuzdur? Çünkü orada çünkü orada ismini bütün kutuları alacağım dedim. Çeviriyorum. Yazayım hemen. Çeviriyorum. Çeviriyorum derken şimdi çevireceğim arkadaşlar. Bal, bakın gene bal. Dur lan, nereden çevirdi? Ha, unuttum. Ay, o, o uygulamayı indirebilirsiniz. Çark yazın çıkıyor zaten bir şey. Ne çıkacak, ne çıkacak? Güzel bir şey çıkıyor hadi. Bak. Bak işte bak. Şunu verecektin yavaş lan. En azından arkadaşlar Barley yerine bu daha iyi yani. Adı üstünce Jacky. Dur tekrardan çevireyim. Üç. Tekrardan çevirdim. Şimdi ne gelecek ona da bakalım. İlk başta Jacky var. Tamam bir Jacky. Aa, dur lan, bu karakter bende yok, dur. Ben, onda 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 var, onda var. İlk Jacky, diğer diğer ne lan? Jacky Jacky. Dur lan. Ne iki, iki kere Jacky çıktı. Ne çıkacak, ne çıkacak? Hadi güzel bir şey çık. Bende olan bir karakter. Ama bu da yok ha bende. Çıldıracağım. Böyle ve bende otuz, otuz dört karakter var. dokuz tane ama yeter ama ha. O da yok bende. Seni ver. Onda var mı cidden hiç bilmiyorum. Onda var mı bilmiyorum. Bende var çünkü. İlk başta Jacky var. Şimdi Jacky. Ad bir ta J Şimdi çevrim içi diyecektir bana kesin ha. İki saattir çeviriyorum. Bir karakter çıkmadı. Bakalım bakalım.
J- Jackie nasıl yazılıyor lan? Jackie. Dur lan. En mantıklısı. Jackie. Direkt söylenişiyle yazdım Jackie. <laughs> Şimdi Jack. Şimdi nasıl yazılıyordu lan bir bakayım. Oh, oha hayatta bilemedim. Jack mıdır neymiş? Böyle bir şey. Dur lan bu haritada yapmayalım oğlum. Bu haritada her şey olur. Yine gelen haritada yapalım. Nerede lan o? Bu. Tay Galaxy. Şşt, şşt, şşt. Şşt, bir şey diyeceğim. Şşt, bir şey diyeceğim. Gel bir bir şey diyeceğim. Gel oğlum al. Ha bir şey diyeceğim. Ben ben neden hep sıkıyorum? Ha vallahi kaçtım. Vallahi kaçtım. Ama alırdı. Evet alırdı. Ben neden aksesuar hiç basmadım? Yan yana hep yan yana doğuyoruz ha. Tövbe bismillah. Bu ne? Ben kaçar. Sen kendine iyi bak. Ben şuradan ortaya alacağım hemen. Orta. Bu ortayı arkadaşlar ben beğendim. Ama neden beğendim? Çünkü adı güzel. Yoksa beğenmedim. Her yerde çalamalı duvar mı var kurmuz. Neyse siz benim dilimden anladınız. Ben buraya nasıl geçeceğim? Şu kutuyu kırayım alırım onu sonra. Al ulan şu kutuyu da alayım ben. Ver onu bana hemen. Hemencek kaçayım şu gazdan. Kutu için gaza girdim. Bu arkadaşlar iki... Ay benim kutumu çaldı. <laughs> Neden kızdın lan? Ben de mutluyum. O bakayım, o bakayım, o bakayım. Bir anda koydum da koydum. Koydum da koydum. Çünkü yüküm fazlaydı. Eğer onun da sek eğer onun sekiz yük olsaydı ne olurdu lan? Eğer onun sekiz yük olsaydı ne olurdu? İkimiz aynı anda mı ölürdük? Bak bak nasıl da kutulara koştu. Bak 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 sinsi. Ben ortaya aldım ya. Şimdi o ortaya almak istiyor. Yok öyle bir dünya. Ben alacağım onu. Onlar benimdir dayı. <laughs> Ay, iki bir oldu. Ben, benim Jack, ben arkadaşlar Jack'iciyim. Jack'i Jack'im. Ben Jack'i tutuyorum. iki bir. iki bir mi lan kaç? Ne? Ne ne ne?
Şşt, şşt, şşt. George, bana ver lan o kutuları. O kutular benim hakkım. Ha, ama kaçmıştım ya. O da basmış aksesuar. iki iki. Bu maçı alan yeniyor. Bu maçı alan yani o yenecek. Yani o yenecek. Anladınız. Şşt. Şşt. George, o kutular benimdir lan. Orta olmak mı? Nasıl geliyor ya? Gelme gelme. Alt tarafı kutu ya. Nasıl da geliyor? Abi bildiğin her şeyi bırakmış, tamam mı? Her şeyi bırakmış bana doğru. Geliyor vızır vızır. Şşt, geldiğin an sumsu yersin. Al bakayım, al bakayım. Al bakayım. Hayır, nasıl değmedi? Böyle gitmiş fake yapıp selamun aleyküm dayı. Ay ama nasıl? Çeviriyorum. Kaç kaç oldu lan, bir saniye. Sayayım da. Şu anda o, o da Jack'i de yendi beni. Ben de onu o Balle'de o yenmişti değil mi? Aynen, Balle'de de o yendi. Yazayım hemen. Crow. Kesin bak Crow, Crow cidden Crow varmış bilmiyorum. İnşallah vardır inşallah. Crow. Yok bir bakayım da. Var mıymış lan? Aa, varmış. Hem de Max lan. Ve ne kadar Max? Ne alacağım ben? Ha, vallahi ben arkadaşlar Crow'un hiçbir yıldız gücünden falan anlamam. Onu söyleyeyim. Crow'un hiçbir gıtlığından bile anlamam. Onu söyleyeyim. Ben Crow'un ta, ben Crow iyi oynarım ama yıldız güçlerinden anlamam. Ol bakayım, ol bakayım. Ol bakayım. <laughs> Bir anda. Hazır diyelim direkt. O ikinci aksesuarı alıyor. Ben iki, ben birinciyi kullanıyorum. Birinci çünkü kalkan. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Chat'e hemen bir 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 yazalım. Ay şansa bak ya. Bir şans. Şans. Bir can ne ya? Bir ay. İki olsun. Ay, sanki sanki benim baldan ceketini almışım ha. Sanki. Sen sanki. Olabilir. Belki bug olmuştur.
Yavaşlat. Ay yavaşladım. Yavaşlama daha kötüymüş. <laughs> Anladım bro. Yavaşlama daha kötüymüş arkadaşlar. Güzel değil. Ama bilmiyorum. Ona göre galiba. Aha. Ortada var ya, ortada var ya, ortaya. İlk ben sıktım hocam, hocam. Bir, iki. Nasıl yemiyor? İkimizde de hile mi var lan, ne oluyor? Değmedi. Uy, uy. Geldiğin gibi sumsu yersin. Hep şöyle. Ama abi ba bana nasıl değil? Uy, bu ne? Bari. Teşekkürler ya, şu kutuları kırmama yardım edersen. Değişik değişik şeyler oluyor. Hiçbir şey anlamıyorum. Nere oluyor anlamıyorum. Ama ortadaki hepsini ben aldım. Büyük şans. Bak. Hazır mısınız? Ne yapacağım? Hop buraya. Hadi. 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 Gel buraya. Gel buradan. Ama abi yeter ha. Artık şu işe bir son vere vermeyelim. Ne oluyor lan? İkimiz de mimirik mimirik. Şşt, ben bir tane vurdum ha. Oğlum bu ne? Değmiyor. Ay bana nasıl değdi de ona değmedi. At al bakayım. Ay nasıl çıktığını buldum. Ay. Keşke abi kendi üzerime at. Kaç oldu lan? iki bir mi? Buradan üç bir yaparsa ben bu oyunu bırakıyorum. Ben bu cidden ha. Vallahi bırakıyorum. Şaka değil. Cidden bırakıyorum. Yalan diye bir şey yoktur arkadaşlar. Bırakacağım. Al bakayım. <laughs> Neden kıl payı. Şimdi istediğimiz karakter. İste. Üzgünüm işareti yapıyor. İstediğin. Benim ne alacağımı biliyorsunuzdur. İstediğin.
Edgar dedi arkadaşlar. Ben hemen dur bir saniye chat'e. Chat'e bir baksın. Okey okey dedim. Sonra lan Edgar nerede oğlum? Dur, seviye göre Edgar sekizdi burada. Dur şu. İlk, ilk öncesi daha güzel galiba. Bilmiyorum. Ben Edgar'ı dünyaya soktuğum için bir şey bilmiyorum. Dünya beş kaçıncı kaçıncısı olmuştum lan ben hatırlamıyorum. En az dünyada yüze girmiştim ya herhalde. Aynen aynen yüze girdik. İlk başa falan girmemiz imkansız abi ya. Onun ultisi de olmuş bile. Ben Edgar'cıyımdır, onu söyleyeyim arkadaşlar. Edgar. Ha bir turda ama okey. Bir turda ama okey. Ne alıyor lan? Buyurun mu diyor? Ne diyor lan o? Buyurun diyorsa buyurun var oyunda, buyurun. Hatta bıyık var. Sakin bak, cidden sakin ol ya, sakin ol. Ay nasıl ya? Arkadaşlar be, be, ben onun hangi yıldız gücünü al, aldı aldın bu, bunu alıyor kesin kesin. Ne yapacağız şimdi? Sana kutunu al, almanı mı ekleyeceğiz? Ben de bir kutu alayım, eşit olur bak. Ben de bir tane alayım. Hı, eşit olsun. Sen kaçar. Bu kadardı. Nasıl ya, nasıl ya? Bir tane vuruş. Kaç kaç oldu lan? iki bir oldu. Sanırsam. Galiba. Bilmiyorum. Belki üç sıfırdır, hiç haberim yok benim ne olduğundan. Vallahi hiç haberim yok arkadaşlar. <laughs> Crow'dan sonra benim şu şeyden haberim yok. Crow'da kim yendi falan cidden şu an. Crow'da o yendi galiba, hatırlamıyorum. Kimin yendi cidden hatırlamıyorum ama. Barley'de o yendi gibi hatırlıyorum. Sakin sakin alo. Sakin biraz ya. Nasıl da geliyor bak. Ama gelmeyecekti. Gelmeyecektin kardeş.
Kaç oldu lan? iki iki mi oldu? Kaç kaç oldu? Hani iki iki oldu ya galiba. Maç alan yeniyor. O alacak. Ben hemen olacak olacak diyorum lan. Ama ben alıyorum bazıları. Yarısını zaten o aldı. Ben kaç tane aldım lan hatırlamıyorum. Herhalde bir... Hazır mısınız? Ben sinsilik yapacağım ona. Onun nereye atlayacağını biliyorum. Evet, ne oldu? Ne oldu bana açıklasana bir. O, hayır hayır, o kutuyu alma, o kutuyu almak yok. Yasak. O kutu benimdir. Ben şuradan kaçarım. Ölmemem lazım, hayır. <laughs> Kaçın. Oğlum son anda lan. Ben burada sıkıştım. Git. Git lan. Git topla. Bak bir atasözü şöyle der. Minikilisi minikilisi. Siz anladınız. Kaçın oğlum, kaçtık. Geriden kaçtık. Kaç oğlum, kaç kaç. Kaç. Oğlum çok heyecanlı. Çok heyecanlı. Git lan. Git oğlum git. Ay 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 ay. Bir bastırayım dedim, bastırmak. Artık yeter ama ha, çıkmanın vakti geldi. Ama yeter artık, sal beni. Sıkıştım ya. Kaç şuradan. Hı. Tamam ya, maçı salabilirsin kardeş. Ne oluyor? Dönüyorsun, ne oluyor? Ay Prima V S'si gibi lan. Allah Prima V S'si gibi. Ben neden hep buradan vuruyorum? Bir de şuradan vurmaya çalışıyorum. Muhtemelen o bana atlayacak. Onun ne zaman atlayacağını... Bu da... Ay kim? iki bir miydi neydi hatırlamıyorum. Vallahi hatırlamıyorum. Ne oldu sonuç? Sonuç ne lan? Aa abi, aa dur lan. Benim aklıma iyi bir karakter geldi. Bibi. B'nin birleşimi bir diyecektim. Bibi dedim. Neden? Çünkü hangisini alayım lan sizce? Efsane bir gol atmayı deneyeceğim arkadaşlar. Bak bak yıldız gücü falan değiştirdi çünkü bekledi. Normalde direkt haritayı değiştirmeyi mi unuttum ben? Hayır. O şimdi hızdan kalkan.
I like you mister Prime. Bir tane daha çaktım, bu kutu benim diye. Hadi eyvallah. Ver şunları, ver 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 ver. Al bunu. Hazır mısın? Ana. Hadi be, değmedi. Al bakayım. Bir. Balonla öldürmeye çalışacağım onu. Hayır. Sen nasıl vurdun lan bana? Ay ay. Nasıl canım? Ben sana vuracağım kardeş. Ay hayır hayır. Adı üstünde abi bu bebe ya. Bu bir oyuncusu. Yine arkadaşlar ka- kanaldan açıklama koyarım muhtemelen. Ne yapın söyleyeyim mi? Helal deyin. iki sıfır deyin. üç sıfır deyin. on sıfır deyin lan. Hı. Savaş topu yaptım. Neden? Bir şey yapmaya çalışacağım ama ne yapmaya çalışacağım? Bir şey. Bir şey yapacağım. Ama ne işte, sıkıntı o. O yüzden hızlıyı aldı ha. Bekleyeceğiz mi biz böyle hep? Ben şu topu bir kendi kaleme bir alayım. O bir orada bir dursun. Ben şuradan kaçayım. Kaçmış gibi yaptım. Dur, deva. Ne diyecektim lan, onu unuttum. Sıkıntı o. Nereye gidiyorsun alo? Gel lan buraya. Hayır. Ama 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 ne oldu söyleyeyim arkadaşlar. Yenildim. Abi biz iki sıfır olmamış mıydı lan? Ver şu topu bana. Nasıl da? Ama abi yanlışlıkla attım o topu ben. Hile yok. Hile yok. Hile yok cidden bakın. Bu harekette hile yok ya. Hadi. <laughs> Trick shot attım ilk defa. İlk defa trick shot attım.
Şu topu bir alayım. Şu top bir şurada bir dursun. Top orada bir dursun yerinde. Şöyle. Şşt, uzaklaş. Alının çatına. Alının çatına. Bakın şimdi izleyin. Hazır mısınız arkadaşlar? Bakın şu dolacak şimdi. Ay! Ay! Allah belanı senin. Balon dedim. Oha abi. Şimdi ne yapacağım söyleyeyim mi arkadaşlar? Bakın. Sen ye şunu. At! Yanlışlıkla attım ona. Benim balon niye yok etrafta? Attı attı. Atsın atsın. Ben zaten saldım maçı. Oha. Kaç kupa lan bunun bibisi? Merak ettim, bakacağım. Dur lan, taraf değiştirmeyeceğim. Bunun bibisi kaç? Oo. Zaman bitiyor. Devirişki. Neyse arkadaşlar, bari bu, burada bitirelim. Like atın, başka bir şey yapmayın. Bay bay.